Merhabalar olsun, ben öncelikle kendimi tanıtayım. Ünlü türkücü Kemal Ünlü bu arada. Benimle ilgili kaç gün önce bir haber yapmışlar. Ölmemişim, yaşıyorum, kendimdeyim. Hayat durumum çok iyi. Onun için ben ölmemişim, yaşıyorum. Benimle ilgili kötü bir haber olarak yapmışlar. Hiçbir haberlerde yansıtmıyor. Bu video olarak ben herkese paylaşıyorum. Ölmemişim. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hepinizi ben çok öpüyorum. Ölmemişim, yaşıyorum. Hepinizi öpüyorum.